Güne merhaba dedik. Gördüğünüz gibi ekip sağlam ve hazırda bekliyor. Ne bekliyorlar? Bekledikleri işte burada. Bugün çekme karavanları takacağız. Isıtıcılarını takacağız çekme karavanların. Karavanlar başka şehirde üretilmiş. Ama alıcıları İstanbul'da. Direkt tırı buraya yönlendirmişler. Çünkü daha önce bizden ısıtıcı taktılar. Gayet memnunlar. Memnun kaldıkları için de bu gelen 3 karavanı da ısıtıcısını bizden takacaklar. Birazdan indirip montajlarına başlayacağız. Isıtıcı! Isıtıcı! Sen şöyle gel abi. Biraz da korkuyoruz. Devirmekten, düşürmekten ya da bir yere çarpmaktan falan korkuyoruz. Ama gayet başarılı bir şekilde ilkini indirdik. Evet, şöyle. İkinciyi de sorunsuz bir şekilde
Git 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 git.
indirmiş olduk.
Oha! Oha!
Sadece bir tane kaldı. Karavanların sahibi arkadaş da geldi. Jeep Türkiye Facebook grubunun başkanı, yöneticisi. Abi hoş geldin. Bak sen gelene kadar indirdim. Son karavanı da inşallah başarıyla indirmiş olacağız. İndir indir. Direkt rampada bırakın ya.
Tamam, öyle kalsın bence. Kalsın kalsın. Karavanları yerleştirdik. Şimdi keşif yapıyoruz. Nereye takacağız diye. Öncesinde bu bagajı düşünmüştük. Ama arkadaşlar olmaz dediler. Bu ön tarafta da yük taşıma için olan sepet bayağı zayıf görünüyor. Buraya mazot deposunu koyacağız. Isıtıcıyı da şuraya ranzanın altına planladık. Onu da buraya yerleştireceğiz.
Oradan şuraya üflemesini koyacağız.
Üfleme ve emiş menfezi açacağım bir tane değil mi Mehmet abi oraya? Hava emmesi de lazım.
Evet, buraya üfleme. Oraya da ileride emiş koyacağız.
Evet, evet.
Emiş koyacağız. Şuraya koymayı düşünüyorum ama buraya şey ya.
Karavanların montajı bitti. Göstermek istiyorum.
Tersi onu.
Dakika abi.
Dur çekeceğim dur.
Dur abi. Hemen gösterelim şuradan. Burada ısıtıcıyı buraya yerleştirdik. Hemen çıkışını buraya verdik. Aynı zamanda burası kapalı olduğu için cihazın havayı alabilmesi için bize emiş menfezi yaptık. Kontrol panelini de hemen buraya koyduk. Yatakta olanla ya da orada oturanla müdahale edebilecek şekilde güle güle kullansınlar. Nasıl Emirhan abi, bizim işçiliğimizden memnun kaldın mı?
Vallahi Allah razı olsun, hem çabukluk hem şey konusunda sorun yok. Mahcup kalmadık.
Teşekkür ederiz abi, ayağınıza sağlık. Güle güle kullanın inşallah.
Geleceğiz inşallah.
Güzel günlerde kullanın.
Tekrar geleceğiz. Tüm arkadaşları göndereceğiz.
İnşallah, sağ olun abi. Ya o güzel insanlar güzel karavanlarına bizi sürpriz.